Evet, çok iyi. Otur, otur. Yat. Kalk. Pati ver bakalım. Al. Bravo, çok güzel. Evet. Tufan Bey oyun istiyor. Ver bakalım. Evet, ver bakalım. Evet. Atın bakalım Tufan Bey nasıl oynayacak?
Sen at.
Utanıyor musunuz? Evet. Gerçekten çok zor bir an. Yani birazcık haysiyeti, şerefi olan birisi şu durum karşısında ar ederdi ama siz çok iyi gidiyorsunuz. Bravo gerçekten. Son saniyeler. Ar yok. Tufan Bey oyuna devam ediyor. Evet ve siz de utanmamaya devam ediyorsunuz. Bravo, bravo. Evet, geriye sayıyoruz. 3, 2, 1 ve bravo, bravo. Gerçekten harikaydınız. Harikaydınız. Bravo.